İyi akşamlar, merhabalar herkese. Bu akşam birazcık blokaj çözümü, arınma ve önümüzdeki tıkanıklıkları ka-, ortadan kaldırmakla ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü, e, hep yüksek frekansta kalmaya çalışıyoruz, enerjimizi yüksek tutmaya çalışıyoruz ama bu sürekli olmayabiliyor. İşte her günümüz aynı olmayabiliyor ve burada spiritüel bir baskı oluşuyor. Yani enerjimi hep yüksek tutmam lazım, hep yüksek olmam gerekiyor ve olmadığımızda da kendimizi yargılıyoruz. Ve bu tabii ki ne oluyor? Bu sefer enerjimizi düşürüyor. Enerjimizi düşürünce kısır döngüye giriyoruz. Çünkü işte bak gene olmadı, gene meditasyon yapamadım, gene şunu bunu yapamadım, şu ritüel bu ritüeldi. Ve spiritüel dünyada veyahut da işte video paylaşan insanlara bakıldığında onlar her şeyi mükemmel yapıyor ve ben yetersizim, ben iyi değilim ve sürekli kendini yargılama var. Ve ben burada yine kanal aracılığıyla aslında mesaj iletmek istiyorum sizlere. Çünkü kendinize çok büyük haksızlık yapıyorsunuz burada. Öncelikle insan olduğumuzu bir alıp kabul edip, yani burada da çünkü bir sıkıntı var. Her zaman yüksek frekansta olmam lazım, işte aşağıda olmamam gerekiyor gibi gibi. Ama insani duygularımız var ve sürekli pozitifte kalamayız. Sürekli hep mutlu olayım, mutlu olayım, mutlu olayım çabası gösterdiğimizde doğal olarak zıttını da yaşamamız, e, gerekecektir. Çünkü yasa gereği, yani denge yasası gereği dengede kalabilmek için eğer bir şey aşırıysa onu dengelemek gerekiyor. Bu demek değil ki, e, mutluluğu yani çabalama ya da mutlu olmaya çalışma. Konu o değil. Konu aslında bizim bir şeylere yüklediğimiz anlamlardan dolayı bir şeyler ters tepiyor, geri basıyor, hani öyle söyleyeyim. Ve burada önemli olan aslında ilahi kaynağa bağlantıda kalmak sürekli. Konu burada sürekli pozitif olmak değil ya da işte negatifi itmek değil. Aslında olayları olduğu gibi alıp kabul edip gözlemlemek ve eğer ki olumsuz bir şey varsa bunu değiştirmek. Şimdi ben pazar günü için bir çalışma hazırladım sizlere. Çok güzel bir çalışma. Bu böyle hiç yoktan çıktı. Sebebi de şu. E, şunu fark ediyorum, işte dedim yani frekansımız işte düşük oluyor, enerjimiz düşük oluyor, yükseltmeye çalışıyoruz, yükseltemiyoruz, kendimizi yargılıyoruz vesaire vesaire. Burada aslında gene güzel dinimize dayanıp bize verilen duaları birleştirip işte bazı dua zincirleri var. Yani önce şu duayı okuyorsun, ondan sonra bir ayet okuyorsun, sonra başka bir dua, yani zincir var orada. Onları yaptığında aslında enerjini, frekansını yükseltiyorsun, dengeliyorsun kendini, tekrardan akış başlıyor, blokajlar çözülüyor, her konu neyse.
Bunu ortadan kaldırmak için buna tabii ki irade gücü gerekiyor, disiplin gerekiyor. Çünkü o dua zinciri beş on dakikalık bir şey değil, bir saat, bir buçuk saat, e, sürebiliyor. Ve burada dedim ki neden bir araya gelmiyoruz ve bunu birlikte yapmıyoruz? Çünkü o zaman işte motivasyon oluyor. Çünkü zaman zaman düşüşlerimiz oluyor. Yani bu çağrı aslında kimlere biliyor musun? Eğer ki blokaj hissediyorsan şu an, tıkanıklık varsa, işte akışta olmayan bir şeyler varsa, ilahi kaynaktan kopuk hissediyorsan, kendinden kopuk hissediyorsan, kendi hakkına giriyorsan aslında bu çağrı sana. Senin gelmen gerekiyor, katılman gerekiyor ve fayda göreceğini zaten hissedersin. O çağrıda, o yani o kalbin zaten der ki evet ben buna gitmek istiyorum bu çalışmaya. Bu pazar yani yirmi altı Ocak, bir dakika, evet yirmi altı Ocak Türkiye saatiyle yirmide ve yirmi dokuzunda yeni ay var. yirmi beşinde de biliyorsunuz bütün altı gezegen, ana gezegende hiza-, hizalanma olacak. Orada da ayrıca bir enerji açığa çıkıyor. Yani bütün bunların hepsini toplayıp yirmi altısında değerlendireceğiz. Bir arınma ritüeli olacak. Yani burada üzerinizde blokaj, nazar, büyü, tıkanıklık, yani bir şeyler hala sizi durduruyorsa ve artık yeter ya, hani yeter artık ilerlemek istiyorum diyorsanız bu çalışmaya katılmanızı öneririm. Bu çalışmayı neden bu kadar tutunuyorum? Çünkü ben kendim yaptığım bir şey, kendi kat, yani kendim uyguladığım bir şey ve direkt etkisini gördüğüm bir şey. Yoksa zaten niye paylaşayım sizlerle, değil mi? Ama faydasını gördüğüm için, e, hayatımda bir, iki, belki üç kere ciddi anlamda blokaj yaşadım. Ve son zamanda maalesef kötü bir deneyimden dolayı, yani bana yapılan bir enerji çalışmasından dolayı ben bir blokaj yaşadım. Ee, bunu fark etmedim tabii ki. Ama maalesef kasıtlı bana yapılan bir şey vardı. Ee, çok yeni oldu bu olay. Ve bir ay her şey durdu. Akış anlamında. Dedim, Allah Allah, hani bu niye oluyor, ne bu şimdi, hayırdır şeklinde. Neyse ki ben bunu çözdüm. Hani hızlı bir şekilde nasip oldu. Ve nasıl çözdüm? İşte bu sizinle pazar yapacağım çalışmayla. Çalışmayı akşam yaptım. Ertesi gün direkt. Daha ertesi gün mesajlar geldi, telefonum çaldı işte vesaire. Yani hemen düzelttim konuyu. Şunu asla unutmayın. Biz insanız. Düşüş yaşayabiliriz, moralimiz bozulabilir, enerjimiz düş- düşebilir. Buraya takılı kalmadan, okey ben bunu nasıl dönüştürebilirim, nasıl değiştirebilirime bakmak gerekiyor. Biz yargıda takılı kalıyoruz. Bak gene olmadı, gördün mü, işte güya işte bu kadar şey biliyorsun, meditasyon biliyorsun, şunu biliyorsun, bunu biliyorsun, yine yapmıyorsun, bak yine yapmadın, şöyle oldu, böyle oldu. Yani burada kendimizi yargıladığımız sürece e, Yüksek frekansa çıkmamız mümkün değil. Yaratımı yüksek frekanstan yapabiliyoruz. Manifestation dediğimiz o tezahür çalışmaları ya da işte tezahür ettirmek bir şeyi hayatımıza çekmek, çekim yasası tamamen enerji ve frekansla alakalı. Her zaman söylüyorum, eğer ki sizin enerjiniz düşükse, moraliniz bozuksa, neyse oturayım da bari meditasyon yapayım, olumlama yapayım, işe yaramayacaktır. Çünkü sizin söylediğiniz sözlerin bir önemi yok. Titreştiğiniz enerjinin bir önemi var. Yani nasıl titreşiyorsanız, enerjiniz nasılsa o şekilde size geri dönüşüm olacak. Eğer ki cüzdanınızda limitli para varsa, eğer ki ilişkinizde mutlu değilseniz bu sizin titreşiminize verilen cevaptır. Bu cevabı ancak enerjinizi, titreşiminizi, ne derseniz deyin işte frekans yükselterek mümkün olacaktır. Ba- başka bir yolu yok bu arada. Yani kaç sene artık iki bin on dörtten beri bu işlerin içindeyim. on, on birinci seneye girdim şimdi. Başka bir yolu yok. Başka, yani gerisi yalan aslında. O yüzden bu pazar günkü çalışmamız tamamıyla enerji yükseltmek, frekans yükseltmekle alakalı. Zaten bu çalışma sonrasında o, o gün taç çakranız böyle acayip hani çalışıyor olacak. E, kanalınız açılacak bununla ilgili aynı zamanda. Ve e, aynı zamanda sevgili Tolga da bizlerle olacak. Bizlere astroloji açısından bu işte yirmi beşte dedim ya hizalanma var gezegenlerin, onu anlatacak bize. Ee, yeni ayı biraz anlatacak. iki bin yirmi beş genel olarak anlatacak. Ee, kendisinde sevdiğim şey şu, e, astroloji genelde böyle hani felaket, işte şöyle olacak, böyle olacak vesaire, onu ben genelde sevmiyorum. O yüzden zaten kiminle ne iş yaptığıma da hani çok dikkat ediyorum. Ama e, Tolga'da sevdiğim taraf onu olumlu bir şekilde anlatıyor veyahut da oradan ne öğrenebiliriz ya da burada hani zorluk değil de böyle bir açı var, evet bir kare açı var ama bunun bize nasıl bir hediyesi olabilir? Nasıl oradan faydalanabilirim? Çünkü dualitede takılı kalırsak iyi veya kötü, doğru veya yanlış, o zaman zaten işin içinden çıkamayız. Ve maalesef astrolojide genelde böyle fazla şey var, e, bence şirke giriliyor orada. Yani bu böyledir. Hayır, bu böyle değil. Yani bunun olma ihtimali var ama ben bu, bunu, bunu, bunu yaparsam, bu önlemi alırsam olmama ihtimali de var sonuçta. Ee, yani Allah bilir her şeyi. O yüzden e, bunu hani bunun farkına varın ve enerjinizi yükseltmekle ilgili her zaman çalışmaları ihmal etmeyin. Onunla ilgili zaten bir sürü videolarım var. O yüzden burada kendim hani tekrara da girmek istemiyorum.
Ama önemli olan burada enerjiniz neyse size ona göre cevap gelecektir. Ve benim enerjim düşük olduğunda genelde hiçbir şey gelmemiştir. Ne zaman enerjimi her seferinde yükselttim, yüksek tuttum, dikkat ettim buna. O zaman işte doğal olarak o enerjiyi matchleyen, yani eşleşen şeyler gelecek. Senkron olmaya başlayacak her şey ve tesadüfler zinciri başlıyor orada ve diyorsun ki wow, okey, hani, hani bizim aklımızın ötesinde, zihnimizin ötesinde şeyler olmaya başlıyor. Bunu işte fark etmek çok çok önemli. Bu yüzden size davetim yirmi altı Ocak'ta inşallah akşam Türkiye saatiyle sekizde bir araya gelelim. Zaten linki profilde görüyor olacaksınız. Güzel bir çalışma yapalım birlikte. Erişiminiz olacak. Eğer ki o akşam müsait değilseniz sonrasında da satın alıp kayıt olabilirsiniz. Zaten çok sembolik bir rakam koydum. Hani göreceksiniz zaten linkten. Önemli olan burada bir araya gelmek ve artık bu kısır döngüyü çözmek, artık o kısır döngüden çıkmak ve hep birlikte yükselişi yaşamak. Çünkü uyanma vakti çoktan geldi ve çağrı var. O yüzden bunu hanginiz denk geliyorsa ve kim hani evet ben bunu yapmak istiyorum diyorsa dediğim gibi kaçırmayın derim. Tamamen e, birlikte oturup ben tabii ki öncülük yapacağım burada. İşte zikir çekmek, e, belli dediğim gibi dua zinciri yapacağız birlikte hep beraber. Ben bekleyeceğim işte hepiniz bitene kadar. Ondan sonra bir sonraki duaya geçeceğiz. Herkes bitecek. Bir sonraki duaya geçilecek. İşte e, suya bir şeyler okunacak. İşte bir ritüel var. Zaten öncesinde anlatıyor olacağım size mail yoluyla. İşte şunları şunları hazır tutun şeklinde. Sonrasında bir kısa bir bilinçaltı blokaj çözümü yapacağız. Çünkü zaten burası artık iyice açılacak. Ee, en sonunda da işte iki bin yirmi beş ile ilgili bir tezahür çalışması, bir olumlama ve hedef belirleme. Hani evet, tabii ki Allah bilir, tabii ki ötesinde neler mümkün ama yine de böyle bir, bir hedef belirleme. Yani şu yön olarak şu tarafa gitmeyi niyet ediyorum. Belki bu tarafta olur ama bu tarafı niyet ediyorum. Bakalım, hani en azından bir yola çıkmak ve beynimize komutu vermek burada çok çok önemli. Ve sonrasında da dediğim gibi Tolga'da katkı olacak. Hani bonus olarak dedik, hani onu da ekleyelim sizler için. Ve o da bizlere güzel bilgiler de paylaşıyor olacak. Hani profilde de bulabilirsiniz, onu da tagledim oradan. Um, sorunuz var mı bilmiyorum. Hani bununla ilgili yok gibi. YouTube'u da açtım. Oradan galiba soru yok. Okey, süper. Konu bu. Enerji yükseltmek, frekans yükseltmek, pazar akşamı bütün o işte hizalanma ve yeni ay enerjisinin arasında onu sıkıştırıp, yani enerjiyi iyice sıkıştırıp artık böyle o sıçrayışı yaşamak. Çünkü ölmeden önce ölmek marifet, öldükten sonra zaten Spiritüel olacağız. Yani orada zaten maksimum seviyeyi, maksimum frekansı yaşıyor olacağız. O yüzden de gelin ölmeden önce birlikte nefsi anlamda ölüm yaşayalım ve artık hayatı daha kolay akmasına niyet edelim. Ve şu mesaj daha geliyor hani kapatmadan. Spiritüalizm demek ya da bu işleri yapmak demek maddi dünyadan kopmak demek değil. Aksine yaratıma geçmek Allah'la birlikte ve Allah'ın izniyle. Zaten her seferinde söylüyorum, onun izni olmadan hiçbir şey mümkün değil. O yüzden de bunu fark edin ve kendi enerjinizi yükseltip sadece Allah'la bağlantıya geçmek değil, aynı zamanda da madde aleminde neyi yaratıma geçirmek istiyorsunuz, neyi harekete geçirmek istiyorsunuz, o önemli. İş olsun, aşk olsun, ne istiyorsanız, aslında ne istiyorsanız Allah önünüze sermeye hazır ama enerjinizin tutması gerekiyor. Ben de işte diyorum ki gelin hep beraber enerjimizi yükseltelim, üst boyutlara geçelim ve yine de hayatı dolu dolu yaşayalım, güzel yaşayalım, değil mi? Yani en güzel örnek aslında karşınızda. Çünkü bir sürü şeyler yaşadım, dönüştürdüm, çalıştım, çabaladım ve şu an Dubai'de yaşıyorum. Ondan önce yayınlarımı Almanya'dan yapıyordum. Paralelde çalışıyordum. İşte dokuzdan beşe kadar işe gittiğim dönemler vardı. İşimi bıraktım. Çok şükür buraya geldim. Bütün bunlar mümkün ve gerçekten sırlı dualar var. Özellikle de birleştirildiğinde ve dediğim gibi benim yaptıklarımı işte zaten sizinle yapacağım. Yani sizinle yeni bir deney yapmayacağım. Ben kendim deneyimledim. Bende açılımlar oldu ama böyle yani wow, hani hani yani işte bak yani bir kelime bile bulamıyorum. O kadar o kadar. Ve dedim ki bir dakika ya, benim bunu insanlarla paylaşmam gerekiyor aslında. Çünkü insan kendisi bazen canı istemiyor, erteliyor, işte motivasyon yok ama böyle bir seminer olunca otomatik hani dur ya katılayım buna diyorsun ve ister istemez o vortex oluşuyor o grupla ve ben size gene alanı da tutacağım orada. Ee, İnşallah da e, yani Allah aslında hani kim dua ediyorsa Allah'ım bana yardım et, ben artık dayanamıyorum. İnşallah nasip olsun, bunu görsün ve gelsin çünkü Allah'ın cevabı bazen böyledir. Bunun üzerindendir ve o seminere katılırsın, o dua zincirini bir yaparsın, bir açılım yaşarsın. İşte blokaj, nazar, maalesef büyü, ne varsa onların çözülmesini sağlamak, kendi içindeki blokajın, zihinsel blokajın, yani neyse hepsini, yani blokajla ilgili ne varsa hani artık o önünün tamamen açılmasıyla ilgili bir çalışma bu. Ne alanda yaşıyorsan bu arada kısıtlama yok. Sadece para için, sadece hayır. Nerede blokaj yaşıyorsan pazarki çalışma bununla ilgili e, kayıt için dediğim ki gibi profile tıklayın. E, ben gene ara ara canlı yayın zaten niyet ediyorum yapmaya ama bu çalışmayı lütfen lütfen kaçırmayın. Eğer o çağrıyı hissediyorsanız ilahi katmandan ben sadece aracı olmaya niyet ediyorum. E, şifa da Allah'tan, blokaj çözümü de Allah'tan. Ben dediğim ki gibi aracıyım.
Ee, inşallah görüşmek üzere. Bakayım bir. Evet evet ben de sizleri özlüyorum. O yüzden şimdi daha sık açmaya niyet ediyorum. Evet. İnşallah yazın Türkiye'de de e, yazlar artık Türkiye'de olduğum için inşallah orada da aklımda bir şeyler var. Paylaşacağım. Ben demiştim bir ara vereceğim, vermek zorundayım ve dönüş olacak. Ben sizden ayrılmıyorum, terk etmiyorum. Tekrardan hatta canlandıracağım. Türkiye'de çünkü saçma sapan insanlar, bilgiler. E, artık gene tekrardan dayanamıyorum dedim. Yok, bunu paylaşmam gerekiyor. Görünür olmaya niyet ediyorum tekrardan. Çünkü e, görünce böyle geliyorlar bana. <laughs> Çünkü çok yanlış bilgiler var. Çok böyle ağır bilgiler var. Yani enerjisi ağır gelen bilgiler. Böyle insanları daha çok böyle şevkini kıran, hayattan soğutan bilgiler, kafa karıştıran bilgiler, Allah'tan uzaklaştıran bilgiler. Çok kompleks hale geldi spiritüalizm. Önüne gelen konuşuyor, önüne gelen video çekiyor, önüne gelen bir şeyler anlatıyor. Ama bu bir sorumluluktur. O yüzden ben de kendimi üstüme düşen vazifeyi, o kadar öğrendiğim bilgiyi paylaşmaya devam ediyor olacağım. Her zaman teşekkür ediyorum. Özellikle bu sayfada hep görüyorum. Bak o kadar paylaşmıyorum uzun zaman ama yine de duruyorsunuz, bekliyorsunuz. Bu benim için çok kıymetli. Birlikte büyüyeceğiz inşallah. Ve evet, zaten aslında onu da bakayım bir. Benim aslında biliyorsunuz kanalım, hani orada Türkçe nasıl denir? Yani kanalım kuvvetli benim. E, ilahi hat direkt. Yani hiç <laughs> arada şu bu falan diye bazı insanlar soruyor hangi hatta bağlanıyoruz? Hani tek hat var. Ve burada önemli olan aslında o hattan gelen bilgiyi sorumluluğuyla birlikte e, paylaşmak ve kolaylaştırmak. Peygamber Efendimizin de söylediği kolaylaştırmak üzerine, zorlaştırmak değil. Çünkü burada Allah'ın amacı bize zor bir hayat sunmak değil, aslında kolaylık sunmak ve burada e, önemli olan onu fark etmek ve blokaj, hep diyorum blokaj, blokaj, blokaj. Bunları çözdüğünüzde o zaman su gibi akıyor zaten her şey. Ondan sonra zaten bana ihtiyacınız kalmıyor. Yenileri geliyor, onlar da aydınlanıyor. Ondan sonra onlar da gidiyor, yenileri geliyor şeklinde. Um, evet. Evet, evet, bu sene çok güzel bir sene. Onların hepsini e, Tolga yayından anlatacak. Çünkü bu sene ay düğümü Başak'tan Balığa geçiyor spiritüalizme ama çok fazla bilmiyorum çünkü ben astrolog değilim, her seferinde söylüyorum. Ve ilgileniyorum ama hani çok da inandığım ve e, değer verdiğim bir bilgelik doğru kullanıldığı sürece tekrar ediyorum. O yüzden dediğim gibi Tolga da bizlerle onları paylaşıyor olacak. Burada enerji bu kadar. Burada da saat on bir buçuk. Hani böyle bayağı dedim ya çok mu geç şey yaptım. Ama tekrar açıp daha farklı, daha canlı bir şekilde inşallah sizlerle bilgiler paylaşıyor olacağım.
Evet, yaza planlar olacak. Daha planlamadık ama e, niyet ediyorum. Tekrardan bir e, kamp düşüncesi var. E, işte spiritüalizmle ilgili ruhsal boyut, kanal olmak, psişik güçler. E, bunlar çünkü çok önemli ve hayatı gerçekten çok kolaylaştırma açısından önemli. E, ha bak mesela bak ben bu arada Türk şeylerini hiç takip yani çok fazla etmiyorum. Sizlerden gelen bilgilerle hani burada konuşuyorum. Çünkü birisi bana daha yazdı. Türkiye'den çok böyle negatif konuşma var. İşte ne dedi bir tane birisi, ne Tarık Yıldızı çarpacakmış dünyaya, dünya yok olacakmış bilmem ne falan filan. Böyle ya da işte başka başka şeyler, lütfen hani evet okumayın, okumayın. Tekrar geçen yayında söyledim, tekrar hatırlatıyorum. Size ağır gelen ne varsa şeytandandır. Yani onlar şeytana hizmet ediyor. Kötüye, negatife, adını ne koyarsan koy ona hizmet ediyor. Ee, hafif geliyorsa, evet ya yüreğim açıldı, oh kendimi çok daha iyi hissediyorum diyorsan o Allah'tandır. Onun ayrımını lütfen yapın. Kendinizi de koruyun. O yüzden e, biz iyi şeyler paylaşmaya geleceğiz artık. O kötüleri bir def etmenin vakti geldi bence. Geç bile kaldık da neyse işte ilahi zamanlama da var burada. Çünkü ondan önce neydi? Terazi Koç'tu. Ben'e gidiyorduk. Şimdi de spiritüle, spiritüalizme gidiyorduk. Yani artık şimdi sahneye çıkma vakti geldi bizim için de. O yüzden de buradayım ben. İnşallah Tolga da daha fazla yayın yapacak diye ümit ediyorum. Çünkü iyilerin ortaya çıkması gerekiyor. Okey, o zaman YouTube'da her şey yolunda. Burada da sorunuz yoksa eğer e, ben şimdilik çıkıyorum. Hafta içi yani pazara kadar belki bir yayın daha yapabilirim duruma göre. Duyuruyor olacağım zaten bu sayfadan. Teşekkür ederim. Bu da kısa olmuş olsun. yirmi dakika daha iyi olur belki sonradan izlemek isteyenler için. Kendinize, yüreğinize iyi bakın ve her zaman için sınırlarınızı korumayı bilin. Bu da bir mesaj olsun. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum. Görüşürüz. Sizlere de hoşça kalın.